Asya'ya dikkat etmem lazım biraz. Onun harici Aleta zaten soldan direkt split atacak. O kesin. Buradan pozisyon alsak sağa kim bakacak abi? Sağa bakmamız lazım.
Stop the payload.
Hmm, biliyorum. Görünmez şu an. Buralarda olabilir bu arada. Çok güzel. Of ya kanka Hualing kanka yanında ölüyorum kankam be. Şuraya bir dönüp bir sıksam be hani. Adamın sağında ölüyorum ya kanka. Vallahi öldü bir de sola kill yedi o canlı adama. Kafayı yersin kafayı ya. Kanka bu kadar kötü oynamayın ya şu oyunu.
Go! Just kidding.
Canı da az. Onun canı az olabilir bu arada. Değilmiş. Öldü mü o? Güzel. Abi adamlar ittiriyor. Support'u bir tur daha bek kesmek istiyorum ya. Gelecek mi acaba? Hmm, ışınlanmış direkt. Çok güzel. Abi biliyorum da of, Hualing ne kadar iğrenç bir kahramansın. Hadi oğlum. Şu support olsa var ya. Fight'ı kazandık da hasar yetmiyor. Güzel rahatsız ediyorum. Yine rakip iyi oynuyor ya. Bu şans bizdeki ne abi?
The payload is approaching a checkpoint.
Bak çok güzel ulti attım, takım yok. Güzel support da öldü. De açtılar zaten adamlar payload'u, ayrı konu.
Just kidding.
Bu maç sıkıntı ya. Nasıl kazanacağız bilmiyorum. Diğer tüm maçlar gibi. Bu maç gitti gibi ya. Takım, rakip takım gerçekten iyi.
Blossom.
Of, görünmez vurdum. Biliyorlarmış benim burada olduğumu. Valla adamlar hiç geriye bakmadan yürüyorlar sürekli abi. Bu nasıl iş ben anlamadım ya. Şu rahatlığa bak adamlardaki. Çok güzel.
Go! Just kidding.
Lan rakip ne yapıyor ben anlamadım. Fena satıyor. Bir canı kaldı ya, kesiyordum. Yani rakip split atıyor da çok zaman kaybettiler. Beni kesecekler diye. Bir gerginlik var rakipte. Bana sinirlenmişler.
Just kidding.
Harita buralarda. Yanlış yaptım ya.
The fire of judgment!
Arkamdan falan gelebilir bu arada bu Alink birdenbire. Hı, gördüm o Alink'i şuralarda. O kadar kolay değil kanka ya. Kimle uğraştığını bil yani. Çıkar lastiği kafanı. Nereden sıkıyor ya? Oğlum kafam karıştı.
Go! Just kidding.
Sen var ya. Küçük şeytan.
You have nowhere to run.
Soldan gelecek bu arada. Solda. Bizim çocuğu kesti. Bizimkiler harbi uyuyor ya.
Blossom.
Adamlar beni kesmek için her şeylerini harcıyor ya. Bu ne abi? Takım uyuma be. Güzel geliyorlar bu sefer. Kaybettik gibi. Bu sefer durduramayız. Takım da öldü zaten.
The payload is approaching its destination.
Ah be abi. Duvar dibinde kaldı, kesemedim. Bir şey diyeyim mi? Kazanamayacaklar gibi ya. Biraz daha ittirin de. Yani kazansalar bile çok zaman kaybettiler. Ama bir dahaki el biz bu kadar götürebilir miyiz bilmiyorum. O da bir diğer soru. Solda biri var.
Çok güzel.
Overtime. The fire of judgment.
Neyse gelemezler de zaten artık ya. Ulti de attım. Bitti maç. Yine tehlikeli bir e, takım kompozisyonları var ama can basan bir karakterleri yok.
A burning violation to the rule of law.
Bu onlara eksi yazar mı? Yazabilir. Bizde var mı can basan biri? Bizde de can basan biri yok. Alata şu solda bekliyor büyük ihtimal. Ya da yani şu koridorun solunda bekliyor veya şu aşağıda bekliyor. Veya direkt solda bekliyor. Genelde Alata oyuncuları şu ortada veya sağda beklemezler zaten. Uzun menzilliler oraya geçer.
Three, two,
Biraz bekleyelim bakalım. Var mı gelen giden? Şurayı bir yoklayacağım önce.
escort the payload.
Şu anlık orada biri yok gibi. Okey. Okey gördüm. Burada. Bu Hualing'in görünmezliği kaç saniyede bir geliyor ya? Çok iğrenç bir karakter Hualing. Neyse. Vur vur vur. Kanka arkanda kanka. Görmediler. Vuracak galiba bizim Hunter'ı da. Farkında değil. Neyse zıplamaya devam etsin. Kaçırırsa keserler. Aha kaçırdı galiba. Güzel. Güzel. Güzel takım. Güzel. Güzel hamleler yapıyoruz şu an. Biri vardı. Oha. Direkt pasifle vurdu dört bin iki yüz ya. Tek yedim. Neyse sağdan artık geleceğim ya. <clears throat> Soldan gitmem bir işe yaramıyor. Kesiyorlar şu an. Can basanları öldü. Şu ana kadar biraz pasif kaldık. Çünkü iki kere solo kill yedik. Var mı gelen giden? Biraz daha beklemek istiyorum. Yok. Işınlandı o. Çok güzel. Rakip nerede ya? Biraz eforsuz mu oluyor bu maç?
The payload is approaching a checkpoint.
Çok güzel. Hadi bakalım. Biri var.
Ultim yok ya. Ultim olsa. Çok güzel. Daha agresif oynarım da. Hualing görüyor beni. Kanka beni ittirme lan. Beni öldüreceksin. Çok güzel.
Hear me loud.
Çok güzel. Aha. Burada şey varmış. Adam uyuyor abi. Adamın takım arkadaşını kesiyoruz. Vallahi adam uyuyor. Ayakta uyuyor.
The fire of judgment.
Kanka beni ittirme. Ah be abi, bombaya öldüm. Hadi abi bitirin. Eyvah, bizim Hunter da ölmüş.
The payload is approaching its destination.
Bitiremeyeceğiz gibi şu an. Tüm takım öldü. Hualing düşmüş. Güzel. Kim var başka? Kim burada bana? Yanlış attım onu.
The payload is approaching its destination.
Ya vallahi helal lan bize. Vallahi takım güzeldi. Dedim herhalde kaybedebiliriz diye düşündüm de yo, güzeldi bu arada. Herkes temiz oynadı takımda. M V P zor. Aynen, M V P zor. C N B Cobalt. Aa, bu benim eski şeyden, kulüpten arkadaş. Helal olsun, kendini geliştirmiş. İlk maç hard carry atmışım bu arada. iki yüz elli sekiz bin. İkinci maç e, hiç kötü değil. Ama en fazla hasar ben vurmamışım. İkinciymişim hasar konusunda. Gayet güzel bence iki maçta da. İyi oynamışız.